Arkadaşlar Uyumlu Renkler kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar Uyumlu Renkler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda yine bir arkadaşımız var.
Ben Nurdide merhaba.
Evet, bugün onunla da bir deney, deney yapacağız. Çok ilginç bir deney. Zaten internette de görmüşsünüzdür.
Evet.
Malzemeleri say bakalım hadi.
Evet, e, su var burada azıcık e, çay bardağında. Bir adet yemek kaşığı, e, yemek kaşığı, bir adet kap ve nişastamız var burada.
En önemli malzeme arkadaşlar nişasta.
Nişasta.
İlk önce İlk önce Meryem bir yani 5-6 kaşık katacağız yani çünkü fazla lazım.
Nişasta olmazsa olmaz.
Çünkü büyük bir kap kullanıyoruz bir de.
Evet.
Ben arkadaşlar bu arada ben deneyi bilmiyorum.
Aa çok güzel kokuyor.
Nasıl bir deney yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden ben de merak ediyorum.
Arkadaşlar bu arada e, suyu çok az katın. Çünkü biz bir kere denemiştik bunu. Yani kötü, kötü olmuş.
Çok sıvı olmuştu.
Çok sıvı olmuştu. Çok da bazen katı oluyor. Çok nişasta katınca.
Nasıl bir deney bu? Anlatsana bize.
Dört.
Şimdi arkadaşlar bunun içine
Dört.
Beş.
suyu katınca çok değişik bir sıvı ortaya çıkacak.
Beş. Bence bu kadar yeter.
Kendine böyle şey uyguladığınızda Dur göstereyim.
Arkadaşlar bu arada e, annenize sormadan yapmayın çünkü etraf kirleniyor.
Ve nişasta çok gidiyor.
Evet. Şimdi bakalım. Birazcık çok az.
Bu arada ben karıştırmak istiyorum.
Hayır ben karıştıracağım.
Hayır, Nuri'yi de karıştıracak.
Sen malzemeleri koydun ben karıştıracağım.
Ya.
Az önce konuştuk bunu.
Birazcık.
Tamam.
Hayır.
Birazcık kattım. Artık ne kadar?
Şimdi bildiğimiz karıştırıyor muyum?
Evet bildiğimiz.
Arkadaşlar 3 gramını veremeyeceğim suyun çünkü zaten ne kadar kattığımı.
Nurdi de azıcık daha.
Şöyle.
Elinle karıştırabilirsin Nuri de onun zevki o zaten.
Evet şöyle. Aa!
Birazcık daha katayım.
Alıyor. Alıyor.
İstediğimiz kıvama ulaşınca arkadaşlar sizle buluşalım.
Şunu alır mısın?
Arkadaşlar geldik. Şimdi bu madde çok ilginç bir madde oldu. Tam kıvamına ulaştık. Ee, bu maddeye baskı uygulayınca kendisi sert oluyor. Çok sert oluyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Gördüğünüz gibi. Ama elimize alalım bir.
Ama
Elimize alalım. Böyle
tamam bir dakika.
Öyle de alması zor yani.
aldım. Evet bayağı zor.
Katı.
Evet bayağı katı.
Çok güzel bir deneymiş.
Şimdi elimiz yine yumrukluyor Meryem böyle yumru yapıyor. Ama şimdi bırakalım arkadaşlar. Bakın o kadar sıvı oluyor ki.
Sıvı.
Kendine şey yapıyor. Bu Newton'un e, bir şey kuralıydı ama hatırlayamadım şu anda. Newton'un sıvı olmayanlar mıydı? Katı sıvı mıydı? Öyle bir şeydi.
Bakın su gibi damlıyor.
Böyle su gibi akıyor. Şimdi baskı uygula, baskı uygula.
Bakın.
Arkadaşlar ben yapacağım bir de.
Bakın bir dakika, bir dakika.
ben de yapacağım.
Ben şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu katı ya. Katı. Böyle iyice sıkıyorum. Sonra bunu bırakınca sıvıya dönüşüp karışıyor.
Ben de yapacağım arkadaşlar. Bakın gerçekten iyice en gücümle vuruyorum, yumruk yapıyorum.
Ben de yapacağım.
Zaten sıvı gibi oldu gözüküyor böyle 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 oluyor yani. Değişik bir madde.
Bulu bulu bulu.
<laughs> Şöyle baskı uyguluyorum. Bakın hamur gibi. Hamur. Bildiğin hamur. Ama sonra bırakınca Kendini rahatlatıyor böyle.
Alamıyorum.
Nurdide de gösterecek şimdi.
Çok katı.
Arkadaşlar bu deney de böyleydi.
Arkadaşlar.
Çok ilginç bir deney oldu gerçekten. Ee, ka- videomuzu be- beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Elim yapış.
Hoşçakalın.
Bay bay.